Çatı katındaki kiracısı kaçıyor. Sen kimsin? Nes?
Ateş ben.
Yardımcı olun istiyorsanız bayanlar.
Bayan mı?
Geldin mi iş bilmez dingil.
Dingil mi?
Aklım sende kaldı. Söylediklerinden etkilendim. Vallahi bak.
Boşuna yemin etme, çarpılırsın.
E, çarptın zaten.
Ne evden gidelim ne şu tabelayı indirtelim. Dükkanın işletmesine talibim.
Asaf Bey'in oğlu doktor olmuş. Şoför oldum ben, şoför! Defol. Seni görmek bile istemiyorum.
Bayağı İstanbul'un en ucuz evini bulmak zorundayım.
İstanbul'un eli yüzü düzgün en ucuz evine de bir kiracı bulamayacaksa babam başka emlakçıya verecekmiş de.
Benim o eve çok ihtiyacım var.
Eşyalı kiralık çatı katı için gelmiştim.
Bekar mısın?
Çok şükür.
İstemiyor ev sahibi.
Benimle evlenir misin?
Çatı katı için.
Çatı katı için. Biz evlendik.
Ne?
Çatı Katı Aşk Perşembe akşamı Kanal D'de başlıyor.